Sahabi efendilerimizin hocası Peygamber aleyhissalatü vesselam. Allah'ın Resulü'nün hayatını gözlemlerdiler. Allah'ın Resulü'nün mübarek dudaklarından dökülen vahyi onlar muhataplarıydı. Canlı olarak o vahyi alırdılar, hayatlarına itbak ederdiler. Ve duruşları da netti, safları da belliydi. Ama şimdi öyle bir ortam yaşıyoruz ki karanlık bir ortam. Hak ile batılın ayırt edilemeyeceği bir ortam. Sıkıntı yaşıyoruz. Acaba hak mı batıl mı? Sureti haktan görünerek bizleri aldatıyorlar. وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. on beş Temmuz'da yaşadığımız sıkıntılar bunun bir şeyi değil miydi? Eğer söylenilen sözü Kur'an ve sünnet terazisine koymaz iseniz, hikmetinden sual olunmaz der iseniz, seni sureti haktan tabii ki aldatır. Cübbeyle aldatır, sarıkla aldatır. Kimden gelirse gelsin. Gerek müftüden gelsin, gerek hocamdan gelsin, gerek bir başkasından gelsin. Söylenilen sözün ağırlığı Kur'an'a olan yakınlığıyla belirlenir. Kur'an'a ters düştüğü zaman teferruattır, şudur, hikmetinden sual olunmaz, hocam bir bildiği vardır. Ya Rabbim bizi bizden daha iyi biliyor. Rabbim ya şu zor zamanda, yirmi birinci yüzyılda bu ayeti bu şekilde de alabilirsiniz, anlayabilirsiniz. Ayeti bu şekilde hayatınıza uygulayabilirsiniz der idi, demez miydi? Ama demedi. Ayette ne diyor? فَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْد۪يلًا. Allah'ın ayetlerinde, sünnetullah'ta hiçbir zaman değişim göremezsiniz.